Tarih Hocam kanalından herkese merhabalar. Ben Osman Hoca arkadaşlar. Bugün muhteşem 3 tane TYT denememizle birlikteyiz. Bu denemeler arkadaşlar bizim için sınavda çok faydalı olacağına inanıyorum. Hepinize TYT ve AYT'de başarılar diliyorum. Hemen başlayalım o zaman arkadaşlar birinci denememize. Evet. Bakın birinci soruya bakalım. Tarih olaylar devamlıdırlar ve aralarında neden sonuç ilişkisi vardır. Neden sonuç ilişkisi göz önünde bulundurulduğunda aşağıdakilerden hangisinin diğerleriyle ilişkisi en azdır? Bakın arkadaşlar, aydınlanma çağının yaşanması. Yani 17. yüzyıl daha çok 18. yüzyılla ilgili. Doğru mu? Evet, buna bir yüzyıl koyalım. Endüstri devrimi yani sanayi devrimi biliyorsunuz 18. yüzyılda ilk kez İngiltere'de ortaya çıkmıştır. Bakın bunlar arasında bağlantı kurmak daha kolay. Kavimler göçü biliyorsunuz 375'te milattan sonra 4. yüzyılda olan bir şey. Çok mantıksız sanki, değil mi? Ham madde pazar ihtiyacının artması sanayi devriminin sonrasında meydana gelen bir olaydır. Bu da sömürgeciliğin gelişmesine neden olacaktır. Bu da yine daha çok 18. yüzyıldan sonra, değil mi? Sömürge rekabetinin hızlanması yine ham madde pazar ihtiyacının artmasına paralel olarak gelişen bir olay. Emperyalizmin yani sömürgeciliğin yayılmasıdır. Bu da doğru arkadaşlar. Bakın bu A, B, D ve E şıkları arasında neden sonuç bağlantısını kurmamız kolay. Ama kavimler göçü çok uzaktır arkadaşlar. 4. yüzyılda yaşanan bir olay, milattan sonra 375'te olan bir olay. Dolayısıyla çok uzak bağlantı var arkadaşlar burada. Dolayısıyla cevabımız C şıkkıdır diyoruz. İkinci soruya bakalım. Bakın İslam öncesi Türk devlet yönetimi ile ilgili bazı bilgiler şunlardır. Boyların birleşmesi sonucunda devlet oluşmuştur. Devletin başındaki kişiye Han, Hakan gibi unvanlar verilmiştir. Önemli ülke sorunları kurultayda görüşülmüştür. Devlet başkanının çocuğuna Tigin adı verilmiştir. Hükümdarın eşi Hatun'a ülke yönetimine katılma hakkı tanınmıştır. Diyor ki bu bilgilerden hangisi doğrudan göçebe yaşamla ilgilidir? Bakın arkadaşlar, burada ikinci şıkka bakın. Devletin başındaki kişiye Han, Hakan gibi unvanların verilmesi göçebe hayatla ilgili değil. Bu daha çok idari bir düzenleme, yani yönetimsel bir şey. Ülke sorunlarının kurultayda görüşülmesi yine idari bir şey. Sosyal hayatla ilgili ya da toplumsal yapıyla ilgili değil. Devlet başkanının çocuğuna Tigin adı verilmesi, bu da siyasidir. Hükümdarın eşine yani hatuna yönetimde yer verilmesi yine yönetimsel bir şeydir, siyasi bir şeydir. Lakin biliyorsunuz ilk Türk devletlerinde toplumsal yapı oguş, uruk, boy, budun ve devletten oluşmuştur arkadaşlar. Dolayısıyla bakın burada boyların birleşmesi diyor. Bakın boylar. Boylar birçok boy, Türk boyu var ve bu boylar birleşince il dediğimiz devlet yapılanması oluşuyor. Dolayısıyla bu göçebe yaşamla ilgili bakın boylar federasyonu vardır değil mi ilk Türklerde? Dolayısıyla cevabımız yalnız bir olacak, yani Adana olacak burada diyoruz. 3'e geçelim.
Osmanlı Devleti'nde toprak sistemi ile ilgili diyor. Durumlarından hangileri doğrudan üretimde devamlılığı sağlama amacına yöneliktir diyor. Bakın, üretim yapılmayan toprak için çift bozan vergisinin verilmesi. Kesinlikle bir çiftçi toprağını mazeretsiz yere 3 yıl ekmezse devlet ondan çift bozan vergisini alır. Daha sonra ekmemeye devam ederse devlet o toprağı o çiftçiden alır, başkasına verir. Burada maksat tarımsal sürekliliği sağlamaktır. O toprak boş kalmasın kardeşim. Lakin tımar sahibinin vergi gelirlerinin bir bölümüyle asker beslemek zorunda olması, ya bu askeri yapıyla ilgilidir. Tımar sisteminin askeri boyutudur ve burada devlet maaş vermeden ücretsiz asker topluyor. Bu daha çok askeri, bu üretimle ilgisi yok bunun pek. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2'dir arkadaşlar. Yani Denizli seçeneği. 4'e geçelim. 18. yüzyıl Rus dış politikasını sıcak denizlere inmek, Slavların koruyucusu olmak, Balkanlarda kendisine bağlı devletçikler kurmak olarak özetleyebiliriz diyor. Bu duruma göre aşağıdaki gelişmelerden hangisi Rusya'nın yayılmacı çıkarlarına aykırı değildir? Yani Rusya'nın çıkarlarına uygun olan şeyi arıyoruz. Bakın, Belgrad Antlaşması ile Rusların Karadeniz'de savaş gemisi bulundurmaması arkadaşlar Rusların sıcak denizlere inme hayalini baltalamıştır. Dolayısıyla çıkarlarına aykırıdır. Rusya'nın Prut Antlaşması ile İstanbul'dan elçisini çekmesi, bakın Osmanlı Devleti'nin işlerine karışmaması demektir bu. Bu da doğru, çıkarlarına aykırı. Küçük Kaynarca Antlaşması ile Kırım'ın bağımsız olması Rusların çıkarlarına aykırı değil, Rusların çıkarlarına uygun bir şeydir. Çünkü Rusya Kırım için hangi politikayı izlemektedir? Böl, parçala, yok et politikasını izlemektedir. Bu bir dursun. D'ye bakın. Osmanlı ordusunun askeri ıslahatlarla güçlenmesi Rusların cephelerde yenilmesi anlamına da gelebilir. Artık Osmanlı güçlenirse Rusya'yı yenebilir. Bu da çıkarlarına aykırıdır. Avusturya'nın Balkanlarda etkili olması yine arkadaşlar o zaman Ruslar Balkanlarda Avusturya ile çatışabilir. Bu da aykırı. Lakin Küçük Kaynarca ile Kırım'ın Osmanlı'dan ayrılarak bağımsız olması Rusların çıkarlarına uygun bir hadisedir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Aykırı değildir yani. 5'e bakalım. Cumhuriyet döneminde gerçekleştirilen Maarif Teşkilatı Kanunu'nun çıkarılması, biliyorsunuz 1926 yılında çıkarıldı. Tevhidi Tedrisat Kanunu'nun çıkarılması, bu da 3 Mart 1924'te. Arkadaşlar bu kanunlar neyle ilgilidir mi diyor. Evet. Hangi alanla ilgili diyor? Tabii ki de eğitimle ilgili arkadaşlar. Bunlar eğitimle ilgili düzenlemelerdir. Cevabımız Bursa. Evet, güzel bir inkılap tarihi sorusuydu. TYT'de böyle bir soru da karşınıza gelebilir arkadaşlar. Evet, geçelim ikinci denememize.
Evet arkadaşlar, ikinci denememizin ilk sorusuna bakalım. Milattan önce 53'te Hun Kağan'ı Hohanye Çin'e bağlanmak için kurultayı toplamıştır. Asya Hun Devleti'nde görülen bu durum aşağıdakilerden hangisini doğrulamaz? A'ya bakın. Olağanüstü durumlarda kurultayın toplanabildiği doğru mu? Doğru. Bakın ülkenin kaderi için Hakan ne yapıyor? Kurultayı toplantıya çağırıyor. Doğru. B'ye bakın. Hakan'ın kurultay üyelerini toplantıya çağırabildiği. Doğru. Kurultayı toplantı için çağırabilir üyeleri. Siyasi idarenin zayıf olduğu. Arkadaşlar nereden anladınız siyasi iradenin zayıf olduğunu? Adamlar Çin'e bağlanmak için kurultay topluyorlar. Bakın demek ki özgürlükleri tehlikede değil mi? O zaman bu da doğru. D'yi bir bırakalım. E'ye bakalım. Devlet meselelerinde kurultayın etkinliğinin bulunduğu. Kurultay zaten bir danışma organı. Hükümdara danışma anlamında destek olan bir yer. Tabii hükümdar, son söz hükümdara aittir kurultayda. Bu da doğru. Lakin devletin kısa süreli hüküm sürdüğünü buradan çıkartamayız. Yani diyor mu taht kavgası vardır, iç karışıklıklar vardır. Böyle bir şey var mı? Yok. Dolayısıyla buna ulaşamıyoruz. Cevabımız Denizli. Evet, 2'ye bakalım. Dil, ulusal duygunun gelişmesinde başlıca etkendir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ulusal bilincin daha fazla geliştiğine örnek olabilir? Bakın A'ya bakın. İslam inancının koruyuculuğunun Türklere geçmesi. Arkadaşlar bu ulusal bilinç değil, bu daha çok İslam diniyle ilgili bir şey. Türklerin Müslüman olmasıyla bir şey, doğru mu? Ve İslam dünyasının siyasi liderliğiyle ilgili bir şey. A'yı eledik. B'ye bakalım. Anadolu Selçuklarında şehzadelere Arapça, Farsça isimler verilmesi. Arkadaşlar bu ulusal bilinci geliştirmez. Ulusal bilinci köreltir. Türkçemiz yozlaşmış maalesef. C'ye bakalım. Karahanlıların Türkçeyi resmi dil ilan etmesi. Elbette. Bakın Karahanlılar Türkçeyi resmi dil ilan etmiş. Saray dili, bilim dili, eğitim dili tamamen Türkçedir. Türkçe burada çok güzel gelişmiştir. Hatta biliyorsunuz ilk İslami Türkçe eserler yine Karahanlılar döneminde verilmedi mi? Kutadgu Bilig'tir, Divan-ı Lügat Türk'tür değil mi? Medreselerde eğitimin Arapça yapılması Arapçanın geliştiğini gösterir, Türkçenin yozlaştığını gösterir. Gaznelilerde resmi dilin Farsça olması arkadaşlar yine Türkçenin gelişim alanının daraldığını gösterir. Dolayısıyla en kesin cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar. Güzel bir soruydu. 3'e bakalım. Evet. Bakın ne diyor? 17. yüzyıl Osmanlı Devleti'nde ortaya çıkan çeşitli gelişmeler devletin siyasi, iktisadi, askeri, sosyal ve kültürel alanlarda zayıflamasına neden olmuştur diyor. Aşağıdakilerden hangisi 17. yüzyılda Osmanlı Devleti için bir sorun oluşturduğu söylenemez? Bakın 17. yüzyıl devletin duraklama dönemi değil mi? Evet. Devletin duraklamayı yaşadığı yüzyıl.
Yani duraklama döneminde yaşanmamıştır diyor. Aslında sorunun kökü bu. Tımar kapıkulu dengesinin bozulması kesinlikle arkadaşlar tımar sistemi de bozuldu. Kapıkulu sistemi de Yeniçeri Ocağı da bozuldu. Fetihlerin yavaşlamasıyla ganimet gelirleri azaldı. Doğru. Dirlik toprakları iltizama dönüştürüldü. Ayanlar nüfuzlarını güçlendirdi. Doğru. Eyalet isyanları çıktı. Sadece eyalet değil, Celali isyanları dediğimiz Anadolu isyanları çıktı. İstanbul isyanları dediğimiz Yeniçeri isyanları çıktı ve devletin başı maalesef çok ağrıdı. Lakin devletin dini kurallara göre yönetilmesi herhangi bir sorun oluşturmaz. Devlet zaten kuruluşundan beri dini kurallara göre yönetiliyor. Değil mi arkadaşlar? Bu bununla ilgili değil. Cevabımız D seçeneğidir. Evet. Dörde bakalım. Osmanlı Devleti 19. yüzyılda dağılmayı önlemek amacıyla çeşitli adımlar atmıştır. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılmasını önlemeye yönelik girişimler arasında gösterilemez? Yani 19. yüzyılda devletin dağılmayı önlemeye yönelik yaptığı girişimlerden değildir diyor. Kanun üstünlüğünün benimsenmesi kesinlikle 19. yüzyılda Tanzimat Fermanı ile olan bir şey değil mi? Padişah gücünün üstünde kanun gücü kabul ediliyordu. Herkesin Osmanlı vatandaşı kabul edilmesi yine Tanzimat Fermanı'nın bir getirdiği yenilik. C şıkkını atlıyorum. Halkın yönetime katılımının sağlanması 19. yüzyılda arkadaşlar ilk kez birinci meşrutiyetle olmuştur. Halk yönetime kısıtlı da olsa ortak olmuştur. Hiç kimsenin yargılanmadan cezalandırılması yine arkadaşlar meşrutiyette, tanzimatta olan bir olay. Doğru mu? Lakin bunların hepsi 19. yüzyıl. Sıkıntı yok. C şıkkında mimaride barok tarzı süslemelerin kullanılması arkadaşlar bu bir süsleme tarzıdır. Ve bu barok ve rokoko tarzı 19. yüzyılda değil 18. yüzyılda Lale Devri ile olan bir olaydır. Lale Devri'nde gelen bir olaydır. Dolayısıyla bu 18. yüzyıldır, 19. yüzyıl değildir. Cevabımız C seçeneğidir. Evet. Çok açık bir soru. Bakın çok güzel bir soruydu. Evet. 5. soruya bakalım. Türkiye Cumhuriyeti'nde 1. Millet mekteplerinin açılması, 2. Öğretimin birleştirilmesi kanunun kabul edilmesi, 2. Öğretim birleştirilmesi kanunu kabul edilmesi diyor. 3. Soyadı kanunun kabul edilmesi. Gelişmelerinden hangileri bakın doğrudan laik eğitim düzenine geçiş amacını taşımaktadır? Arkadaşlar millet mekteplerinin açılması daha çok yeni alfabenin milletimize öğretilmesi amacıyla olan bir girişimdir. Eğitimle ilgilidir ama doğrudan laik eğitimle ilgili değil burada. Doğrudan dediği için almıyorum bunu. 2. Öğretimin birleştirilmesi kanunu, yani arkadaşlar 3 Mart 1924 Tevhidi Tedrisat Kanunu değil mi? Eğitim Öğretim Birliği. Arkadaşlar bu kanunla ülkemizdeki bütün okullar devletin eline geçmiştir. Dinin elinden alıp devletin eline verilmiştir. Ve eğitim öğretim birliği sağlanmıştır arkadaşlar.
Evet. Tevhidi Tedrisat Kanunu diyoruz. Tamam, bu zaten doğrudan laik eğitimle ilgili. Soyadı Kanunu'nun eğitimle bilgisi var mı? Yok. Arkadaşlar cevabımız yalnız 2 olacaktır. Yani Bursa seçeneği. Evet. Üçüncü denememize bakalım arkadaşlar. Birinci soru ne diyor bakın. Tarih araştırmalarında tarafsızlığın sağlanması için olayların üzerinden belli bir sürenin geçmesi gereklidir. Doğru. Belli bir süre geçecek ki bütün araştırmalar, bütün incelemeler yapılsın. Buna göre olayların yaşandığı zaman göz önünde bulundurulduğunda aşağıdaki konulardan hangisi üzerinde çalışan tarihçinin tarafsız olması daha zordur? Yani diyor ki hangisi daha yakın olan bir gelişmedir? Değil mi? Bakalım Trablusgarp Savaşı 1911-1912'de yapılan bir savaş. 20. yüzyılın başlarında olan bir savaştı. İstanbul'un işgali arkadaşlar 13 Kasım 1918 birinci işgal, 16 Mart 1920 ikinci işgal. Bakın yine 20. yüzyıl başları. Kurtuluş Savaşı biliyorsunuz 1919'da başlar, 1922'de biter. Bu da 20. yüzyıl başları. 93 Harbi bakın 1877-1878 doğru mu? 77-78 93 Harbi. Aradan bayağı bir zaman geçmiş. Lakin SSCB'nin dağılması 26 Aralık 1991'dir arkadaşlar. Bakın günümüze en yakın olan olay SSCB'nin dağılmasıdır. Dolayısıyla arada pek bir zaman yok. Yani aşağı yukarı 20 yıl oradan, 19 yıl oradan 39 yıl geçmiş. Dolayısıyla SSCB'nin dağılması üzerinde çalışan bir tarihçinin tarafsız olması diğerlerine göre daha zordur. Bak çünkü şu 4 şıkta aradan neredeyse 100 yıl, 150 yıl geçmiş. Ama bunda 30 yıl geçmiş. Doğru mu? Cevabımız o yüzden Edirne arkadaşlar. Burada daha zordur tarihçinin tarafsız olması. Çünkü aradan pek bir zaman geçmemiş. 2'ye bakalım. Haçlarla yapılan mücadeleler İslam dünyasını Moğol saldırıları karşısında güçsüz bırakmıştır. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine neden olduğu söylenebilir. Bakın Türklerin gücü bölünmüştür. Türkler Haçlarla mı uğraşsın, Moğollarla mı uğraşsın? Dolayısıyla Türkler siyasi anlamda maalesef bir bölünmüşlüğün içine girmiş. Bu da 1243 Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Anadolu'nun Türklerin Moğol egemenliğine girmesine neden olmuş arkadaşlar. Cevabımız dolayısıyla C seçeneğidir. Buna neden olmuştur. Evet, geçelim üçüncü sorumuza. Ne diyor bakın, coğrafi keşiflerin sonucunda Avrupa hızlı bir kalkınma sürecine girmiş. Büyük şirketler kıtalar arası ticarette söz sahibi olmuşlar. İpek ve baharat yolları eski önemini kaybetmiş. Batılı tüccarlar Çin ipeği ve Hint baharatına aracısız ulaşmışlardır. Verilen bilgilere dayanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Ya aslında bu coğrafi keşiflerin sonuçlarını soruyor size. Avrupa'da ticaret gelişti mi? Elbette. Akdeniz limanları önemini kaybetti. Atlas Okyanusu'nun limanları önem kazandı kesinlikle. Avrupa uzak doğu mallarıyla bollaşmıştır. Çünkü adamlar aracısız ulaştı bu mallara. Uluslararası bakın ticaret gelişme göstermiştir. Elbette doğru.
Lakin Avrupa'nın siyasi yapısı falan değişmedi. Yani bu kavimler göçü değil arkadaşlar, değil mi? Kavimler göçüyle Avrupa'nın siyasi yapısı değişiyor. Ya da ne bileyim işte bir dünya savaşıyla vesaire. Doğru mu? Evet, dolayısıyla cevabımız Edirne seçeneği olacaktır. Dörde bakalım. Osmanlı Devleti'nde Tanzimat Fermanı ile gayrimüslimlerin hakları genişletilmiştir. Bu durumun nedeni hangisidir? Arkadaşlar biz Tanzimat Fermanı'nı, Islahat Fermanı'nı niye ilan ettik? Devletle millet arasında bütünleşmeyi sağlamak için. Azınlıkların devletten ayrılmalarını engellemek için. Onlara bir takım haklar vererek, onları devlet yönetimine ortak ederek, onlara eşit muamele göstererek devletten dağılmalarını engelledik. Azınlık isyanlarını engellemek istedik. Dolayısıyla bu maksatla ne yaptık? Devletin dağılmasını önlemek istedik arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Beşinci ve son sorumuza bakıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler memleketi olamaz. Türkiye Cumhuriyeti her alanda doğru yolu gösterecek, uyaracak güçtedir. Atatürk'ün bu sözleri laiklik, ulusçuluk, akılcılık ve bilimsellik ilkelerinden hangileriyle doğrudan ilgilidir? Bakın zaten burada şeyhler, şıhlar, dervişler, müritler memleketi olamaz derken burada laikliğe işaret ediyor atamız. Ulusçuluk burada yok, milliyetçilikle ilgili herhangi bir şey yok. Akılcılık ve bilimsellik var. Tabii ki de arkadaşlar. Aklın ve bilimin ışığında biz çağdaşlaşacağız ve her alanda güçleneceğiz arkadaşlar. Bunlar laiklik ve akılcılık bilimsellikle ilgilidir. Cevabımız 1 ve 3 olacaktır. Yani Denizli seçeneği. Evet. Böylelikle arkadaşlar bugünkü 3 TYT denemesinin de sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar.